infozon.net YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hangi Onur? Geçtiğimiz hafta en önemli teknolojik gelişmeleri içerisinde barındırdığımız haftalık değerlendirme videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu artık her pazartesi karşınızda olacak bir içerik ve bu videoyu izleyerek geçen hafta gündemde olmuş önemli haberleri sizlerle paylaşacağız ve sizler de kaçırdığınız veya atladığınız bir haber varsa bu videodan ulaşabileceksiniz, öğrenebileceksiniz. Ya da her gün infozon.net web sitesini ziyaret ederek güncel haberlere de bakabilirsiniz. Şimdi hadi gelin geçen hafta gündemde neler olmuş bunlara bir göz atalım. Dünyanın ilk açık kaynak kodlu insansı robotu piyasaya çıktı. Geçtiğimiz hafta Shenzhen Kaihong Teknoloji ve Leisure Robot'un işbirliğiyle geliştirilen aelos adlı insansı robot piyasaya sürüldü. HarmonyOS'un hızla büyüyen kullanıcı kitlesiyle birlikte aelos, endüstriyel ve hizmet uygulamalarını içeren çeşitli ortamlarda eğitim ve araştırmayı geliştirmek amacıyla tasarlanmış çok yönlü bir öğretim sistemi olarak öne çıkıyor. 17 serbestlik derecesi, kapsamlı sensör paketi ve çeşitli programlama dillerini destekleyen aelos, insansı robot endüstrisinde devrim yaratması beklenen bir adımı temsil ediyor. Instagram paylaştığınız hikayelerin 7 gün kalabileceği bir özellik üzerinde çalışıyor. Instagram genel kullanıcı deneyimini geliştirmeye yönelik yeni özellik üzerinde çalışıyor. Benim Haftam adlı özellik kullanıcılara hikayelerini bir hafta boyunca paylaşma imkanı sunuyor. Bu özellik etkinliklerden hatırlatmalar yapmaya kadar birçok amaç için kullanılabilecek ve genel kullanıma açıldığında Instagram kullanıcılarının deneyimini zenginleştirecek. Tesla Model Y Premium abonelik paketi Türkiye'ye geliyor. Tesla Model Y sahiplerine internet bağlantısını aktif etme imkanı sunan Premium abonelik paketini Türkiye pazarında kullanıma açtı. Standart ve Premium olmak üzere iki farklı paket sunan Tesla, mobil uygulama üzerinden aylık ödemelerle kullanıcılara çeşitli hizmetler sunuyor. Bu yeni özellik Tesla kullanıcıları için cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor. ChatGPT'nin sesli konuşma özelliği ücretsiz hale geldi. OpenAI, ChatGPT'nin sesli iletişim özelliğini ücretsiz kullanıcılar için sunmaya başladı. Bu özellik ChatGPT kullanıcılarının artık ücretsiz olarak sesli iletişim özelliğini deneyimleyebileceklerini belirtiyor. OpenAI'ın bu adımı ChatGPT'nin kullanıcı deneyimini daha geniş bir kitleye açma hedefini yansıtıyor. Instagram Reels videoları indirme özelliğini kullanıma sundu. Herkese açık hesapları olan kullanıcıların Reels videolarını doğrudan telefonlarına indirebilecek. Bu güncelleme Instagram kullanıcılarına Reels içeriklerini daha kolay paylaşma ve saklama imkanı tanıyacak. Elon Musk, ChatGPT rakibi Grok'u önümüzdeki hafta Premium abonelere sunacak. Elon Musk'ın girişimi xAI tarafından geliştirilen Grok, ChatGPT'ye rakip olarak tanıtıldı. Bu yapay zeka destekli sohbet robotu mizah anlayışına sahip olması ve X'e doğrudan erişim sağlamasıyla dikkat çekiyor. Grok'un kullanımı için X Premium Plus aboneliği gerekiyor ve hizmetin aylık ücreti 300 lira olarak gözüküyor. Apple, iPhone için gizlilik ekranı teknolojisi üzerinde çalışıyor. Apple, iPhone kullanıcılarının şifrelerini uzaktan çalmayı önlemek amacıyla yeni bir ekran teknolojisi üzerinde çalışıyor. Bu teknoloji ayarlanabilir görüş açılarına sahip bir gizlilik ekranı sunarak hırsızların uzaktan kullanıcı bilgilerini ele geçirmesini engellemeyi hedefliyor. Apple gelişmiş gizlilik önlemleriyle kullanıcı deneyimini güçlendirmeyi amaçlıyor. Google Meet'te toplantılarda söz almak istediğinizde elinizi kaldırmanız yeterli olacak. Google Meet toplantılarda söz almak için fiziksel bir hareketi algılayabilen bir özellik ekledi. Artık kullanıcılar elini kaldırarak söz almak istediklerini belirtebilecekler. Bu özellik Google Meet'in kullanıcı dostu deneyimini daha da geliştirmeyi amaçlıyor. Yapay zeka destekli çeviri uygulaması deepl Pro sürümünü 1 Aralık'ta Türkiye'ye açıyor. deepl yapay zeka destekli çeviri aracının Pro sürümünü 1 Aralık'ta Türkiye'de kullanıma açacak. Kullanıcılar ücretsiz sürümdeki sınırlamaların ötesinde karakter ve doküman kapasitesi gibi ek özelliklere erişim sağlayarak çeviri deneyimlerini daha da geliştirebilecekler. Elon Musk X'e haber başlıklarını geri getireceğini duyurdu. X platformunda yapılan değişikliklerle birlikte kaldırılan haber başlıkları Elon Musk tarafından tekrar getirilecek. Bu adım X platformunda paylaşılan içeriklerin daha açıklayıcı olmasını sağlamayı amaçlıyor. Sony PlayStation Store fiyatları nedeniyle 7.9 milyar dolarlık dava ile karşı karşıya. Bu dava PlayStation Store fiyatlandırma politikalarının yasallığını sorguluyor ve Sony'nin dijital oyun pazarındaki hakimiyeti üzerinde önemli etkiler yaratabilir. Nvidia GeForce Now'a 18 yeni oyun ekleniyor. Bu güncelleme ile birlikte GeForce Now kullanıcıları çeşitli oyunlara daha kolay erişim sağlayabilecek ve yüksek kaliteli oyun deneyimini bilgisayarları üzerinden yaşayabilecekler. Geçen hafta gündeme damga vuran OpenAI olayına biraz göz gezdirelim. OpenAI'dan olaylı bir şekilde ayrılan Sam Altman haberlerini illaki bir yerlerde görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz hafta Microsoft Sam Altman'ı işe aldığını duyurmuştu. Ardından OpenAI çalışanları Sam Altman'ın geri gelmesini, yönetim kurulundakilerin istifasını istemişti. Aksi halde Microsoft'a geçeceklerini belirterek OpenAI bir nevi tehdit etti. OpenAI ve Sam Altman'ın görüştüğü iddia edildi. İddialar sonucunda Sam Altman X'te paylaştığı gönderide anlaşmaya vardıklarını ifade etti. İşte karşınızda bu haftanın en çarpıcı teknoloji haberlerini anlattık. Hangi gelişme sizin daha çok dikkatinizi çekti? Bunu yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.